Cenab-ı Hak buyuruyor: Ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahisine göre takva sahibi olun. Yani bütün hayatımız şeriatın muhtevası içinde olacak. Bir vecd istiğrak içinde olacak. Ruhaniyet içinde olacak. Ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Ancak müslümanlar olarak can verin buyuruyor. O da bir sefer, sakın ha başka türlü vermeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. Ancak müslümanlar olarak can verin. Demek ki bir mümin bütün endişesi Yusuf Aleyhisselam'da olduğu gibi bir son nefes selametine erebilme. Bu nasıl olacak? İman ile bir son nefese verebilmek. Yine Cenab-ı Muhammed Suresi 7. ayetinde ey iman eden siz Allah'a yardım ederseniz. Kul Allah'a nasıl yardım eder? Gücü veren Cenab-ı Hak. Demek ki siz İslam'ı yaşarsanız, İslam'ı yaşatırsanız Allah size yardım eder, ayaklarını kaydırmaz buyuruyor. Demek ki daima şunu muhasebe edeceğiz, ben ne kadar İslam'ı yaşıyorum? Aile hayatımda, ticari hayatımda, evlatlarımda vesaire. Ne kadar yaşatmanın bir heyecanı içindeyim. Demek ki kıvam geldiği zaman Allah da yardım eder, ayaklarını kaydırmaz buyuruyor. Bu çok dehşetli bir ayet-i kerime.